Cümleten selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Bugün kümesimizdeyiz. Bayağıdır video gelmiyordu. Dedik bir video çekelim. Bak suluğu gene dökmüşler. Neyse. Bunlar bizim yarkalar. Maşallah. Kocaman oldular. altı aylığa girdiler. Şu da öyle tabi. Bunlar daha arkadakiler ama da ufak daha. Bunları suluğunu doldururuz. Gel. Gel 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 gel. Hava sıcak olduğundan fazla çıkmak istemiyorlar herhalde. Şu paşamızdan kalan bir ufak horoz. üç aylık. Bunların hepsi paşanın yavrusu. Sadece şu horoz olmamak şartıyla. Bunlar hep paşamızın yavrusu. Şurada da bir tane splash tavuğumuz var. Yumurta maşallah üç tane. Salmışlar yumurtaları. Çık dışarı çık. Çık lan dışarı. Şşt. Hava sıcak olduğu için bir de yeri temizliyoruz ama gene aynı yapmışlar. Bir şey değişmedi. Görüyorsunuz tavuğumuzu. altı aylık bir tavuğumuz. Ya bana yumurta soran çok oluyor değerli arkadaşlar ama bu sıcak havalarda yumurta satılmaz. Çünkü şimdi göndeririz, boş çıkar yumurtalar. Yani o yüzden. Ya yumurta var elimizde. Horomuz, horozumuz da var. Tabii şu an horozu göstermiyorum. İnşallah bir dahaki videoda. Şu an horozumuz aşağıda. Yani bunlarla eşit olan, yani Gökbey horoz aşağıda o. Diğer anaçların başında duruyor. Bakalım öyle şey yaparız. Yakından isteyen olursa veririz yumurta da. Bunları bir içeriye sokalım. G S G'lerimize bakalım. Kış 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 kış. Havalar çok sıcak arkadaşlar. Yani hayvanlar bunalıyor iyice. Şimdi bizim G S G'leri salalım. Şimdi savaş çıkacak burada, bir dakika. Şöyle yapıyoruz. Biraz kalabalık bir sürü. Maşallah. İlk önce şu yavruları göstereyim ben size. Burası gene arkadaşlar temizliyoruz ama çok kısa sürede kalabalık oldukları için böyle oluyor. Görüyorsunuz burada üç artı iki Silver Wyandotte takımımız var. Ayrıca içinde <clears throat> başka hayvanlar var. Köyler var. Bir adet splash tavuk var arka tarafta. O da çok güzel bir tavuk. Fizanlarımız var. Görüyorsunuz. Her çeşit hayvan var ama üstüme atlıyorlar. Şerefsizler. Evet, bunlar şu anlık böyle. Yavrular böyle. Bunlar burada takıla koysun. Çekilin bakayım siz buradan. Çekil, çekil.
Üstümüze atlamasalar daha iyi olacak tabii ki de. Üstümüze atladılar. Burada G S G'lerimiz var. Yani altın siyah oyalı yavrularımız. Görüyorsunuz en son attığım videoya göre bayağı büyüdüler. Şu an iki aylık falanlar bunlar. Ama şöyle bir talihsizlik var. dört tavuk var, on tane horoz var. Yani bu horozları sahiplendirme yapacağız. Ama mesela bakın şu horoz çok kaliteli bir horoz. İçinde çok iyi horozlar var. Mesela şu horoz, şu arkada var mesela güzel horozlar var. Bizim silverlar var mesela şu. Bu silverlardan falan isteyen olursa değerli arkadaşlar onlardan verebilirim. Yani satışımız devam ediyor şu anda. Baya fazla hayvan olduğu için e, bir şekilde sahiplendirme yapacağız. Yani isteyen olursa mesela iki tavuk iki horoz takım yapıp gönderebilirim. Çok kaliteli hayvanlar var. Mesela şu tavuk çok aşırı iyi bir şey olacak mesela. Şurada da bir tavuk var. Mesela şu, şuradaki silver tavuk da bayağı iyi bir tavuk olacak. Görüyorsunuz. E şu an tabii ki yani tüy düzüyorlar. Tüy düzdükleri için ne oldukları belli değil. Yani az önce gösterdiğim yarkalarla kardeş bunlar. Görüyorsunuz. Zaten aynı ana babadan geliyor bunların hepsi. G S G'lerimizin de maşallah var. Yani bu şekilde şu anlık. Mesela şu G S G'lerden birini yakalayabilirsek elimize alalım. Bir dakika. Gel bakayım buraya. Hoppa yakaladım. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Bir adet tavuk yakaladım. Şöyle çekelim. Heh. Mesela çok kaliteli hayvanlar var içlerinde. Ama tabii ki bu G S G tavukları sahiplendirmiyoruz. G S G horozları sahiplendiriyoruz değerli arkadaşlar. Eğer bir horozla yakalayabilirsem bir dakika. Mesela şu horozu yakalayabilirsem. Biraz canlılar bunlar da. Hoppa yakalayamadık. Bir dakika yakalayıp tekrar devam edelim videoya. Evet arkadaşlar yakaladım. Bakın mesela bu horoz da çok efsane bir horoz. Şu kanat peleğini açabilirsem <laughs> tek kolla. Çok harika bir horoz mesela bu. Yani çok güzel horozlar var zaten, bileziğimiz takılı. Yani isteyen varsa bu horozlardan falan sahiplendirme yapabilirim. Hayvanlar çok güzel. Ya bana fazlalık olduğu için vereceğim. Zaten görüyorsunuz hayvanları. Mesela bir tane şurada splash horozumuz var. Bu horoz da çok güzel bir horoz. Ya zaten bunların e, nasıl söyleyeyim size? Kardeşlerinin zaten fotoğrafları bende var yani. Bunların büyümüş halleri. Yani büyüdükleri kardeşlerinin fotoğrafları var. Nasıl bir şey olacakları zaten ortada yani apaçık. Kaliteli hayvanlar var içlerinde. Zaten çoğu kaliteli de. Yani isteyen olursa bunlardan falan verebilirim.
E, G S G tavuklar hariç. E, tabii silver'larda da takım olmak şartıyla, yani takım şeklinde. Mesela bir artı bir, iki artı iki şeklinde. Çünkü fazla horoz olduğu için, yani fazla horozda bizim ihtiyacımız yok. Bir şekilde elimizden çıkartmamız lazım. O yüzden. Görüyorsunuz hayvanları. Zaten bugün e, Facebook'ta da birkaç paylaşım yapacağım. Hayvanlarla alakalı. Yani oradan da satışta olan hayvanları görebilirsiniz. Bu şekilde. Hava da çok sıcak değerli arkadaşlar İzmir'de. Bakalım hayırlısı. İnşallah, İnşallah güzel bir satışımız olur. Görüyorsunuz hayvanları. Şurada da bu arada bir guruk tavuğumuz var. Şu an altında on altı tane dolu yumurta var. Bunun da çıkımına daha var. Yatıyor şu an. Yatsın o. Çıkımına bakayım, bugün on iki on üçüncü gün falan. Bir hafta sonra çıkımlar başlar. Onun da. Görüyorsunuz hayvanları. Şu horoz falan çok kaliteli hayvanlar mesela. Yani isteyen olursa mesela anaç yapılacak hayvanlar bunların çoğu. Görüyorsunuz mesela hayvanları. Güzel hayvanlar var. İnşallah bereketli bir sezon olur. Kendinize çok iyi bakın. Ee, Silver yumurta için eğer İzmir içindeyseniz yardımcı olurum size. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.